Ne heyecanmış bu.
Biraz öyle. Ya ilk adım atmak biraz zor burada.
Aa, fenaymış yani izlerken.
Sonra bitse de gitsek diyeceksin bak.
Öyle mi?
<laughs> Öyle ağır bir mesaisi var bu galalarımızın.
Peki, peki. Bir heyecan oldu vallahi.
Olur tabii ama yerine geçince rahatlayacaksın diye düşünüyorum. Hoş geldiniz Yelda Hanım.
Evet, güzel, peki. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Bizi de çok mutlu.
İyiyiz vallahi. İyi ki geldiniz. Bütün bir gala boyunca birlikteyiz. Buyurun sizi koltuğunuza alayım.
Okey, tamam, tamamdır.
Geçebilirsiniz.
Ne yapıyor?
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, Güzide ben. Çok memnun oldum.
Yelda, ben de.
Buyurun.
Bana.
Hello, hoş geldin.
Hello, ne haber?
Mua, mua.
Muah.
Hoş geldiniz.
Sevgim.
Ay çok teşekkür ederim.
Bu ne şıklık,
Teşekkürler.
İşte
bu ne
Buyurun.
biz düğüne geldik.
güzellik.
Sen davetli olarak siyahlar içindesin.
Evet, ben siyahlarla, siz böyle...
Yani konuk olduğunuz o kadar belli değil ki.
Beyaz.
Gerçekten <laughs> siyah.
<laughs> Beyazlar arasında.
Ay evet.
<laughs>
Ama bir şey oldu, ne diyelim?
Çok iyi oldu bence.
Arada konuk jüri olarak değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Renk, farklı renk
Renk,
Renk kattınız
olması lazım.
Belli
farklı renk.
diyelim.
ettiniz kendinizi yani.
Kesinlikle.
İyi ki geldiniz.
Peki.
Ekran başındaki izleyicilerimize şu taze heyecanla bir şey söylemek ister misiniz?
Yani ne diyeyim sevgili seyirciler?
Ne hissediyorsanız biraz paylaş. Gelseler ne hissedecekler mesela?
Şimdi eğer siz buraya geliyorsanız, <laughs> eğer işte benim
Evinden çıkıyorsun, buraya geliyorsun.
<laughs> buraya geliyorsanız bir kere şu podyumu böyle bir karış karış yürüyeceksiniz.
Podyumu yürüyorsun.
Orada böyle heyecan pırpır. Bir de kadın kadının nesidir? Kurdu değil yurdu olsun ama kadın kadını ne yapar? Kadın kadın için giyinir. Onun için makyaj yapar, onun için saçını yapar, onun için, karşı cins için falan değil. Burada bir kadın enerjisi var. Yaşasın kadınlar demek istiyorum. İyi seyirler. Ben de keyifle şu anda <laughs> sizlerle beraber izliyor olacağım.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>